Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'taki bir Java dünyasına nasıl mobil, yani Minecraft Pocket Edition'a dönüştürebileceğinizi göstereceğim. Benim dünyam şurada. Zarşivar'da. Dünyam bu. Bu Java dünyası. Bizim bir tane sitemiz var arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya chunker.app yazıyoruz. İlk çıkan siteye gir, Upload archive diyoruz. Dosya seçeceksiniz. Zip şeklinde yükleyin. Şu tıkladım. Arkadaşlar, bu bir parkur olur, herhangi bir dünya olur. Yani Java dünyasına normal dünyaya nasıl çevirdiğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, dünyam geldi. Buradan bize hangi versiyona dönüştürmek istiyorsun diyor. Gördüğünüz üzere burada bir sürü versiyon var. Ben Bedrock seçeceğim. Bedrock 1.1.9 1.19 pardon. Buradan Advanced Mode'dan dünyanın haritasını kuş bakışı bir şekilde görebilirsiniz bu şekil. Buradan dünya ayarlarını yapabilirsiniz. Zorluk, game mode. Bunları o şeyden de yapabilirsiniz yani isterseniz buradan da yapabilirsiniz. Buradan da dönüştürücü seçenekleri var da bunlarla çok oynamayın. Buradan convert diyoruz. Zip formatına dönüştürüyor. Hazır diyor. İndir. Kayıt yeri istiyor. Dosya indirildi. Bu dosyayı Minecraft'a peki nasıl atacağız? Zarşivar kullanmanızı öneririm. Dosyayı kes diyoruz. SD kart varsa cihaz hafızasına geliyoruz. Ben zipli dosyayı buraya yapıştırdım. Bunu burada bir problem yaşadım. Pardon. Klasöre çıkart diyoruz. Yanlış dedim. Buradan klasörümüzü seçiyoruz. Kopyala diyoruz. Android Data Mojang Minecraft B Files Games com Mojang Minecraft Worlds klasörüne dosyamızı yapıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar, geldi burada. Bu dünya bizim dünyamız. Demin attığımız dünya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dünyamız bu. Bu şekilde geldi. Bu.
Yani hiçbir sorun olmadan sıkıntısız çalışıyor ve çalışıyor. Yani gördüğünüz gibi bu dünyayı ben yapmış olamam. Bu bir eğitim modu. Bir nedenden dolayı yükledim. Yani bu dünyayı insan yapamaz. Hani moddan da güzel bulamazsınız böyle bir dünya. Minecraft'ın kendi eğitim modu dünyası. Yani arkadaşlar, dünya sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'taki bir Java dünyasına nasıl mobil yani Minecraft Pocket Edition'a dönüştürebileceğinizi göstereceğim. Benim dünyam şurada. Zarşı vardı. SD card. Dünyam bu. Bu Java dünyası. Bizim bir tane sitemiz var arkadaşlar. Google'a girmiyor. Bir saniye dur. Geldim arkadaşlar. Buraya chunker.app yazıyoruz. İlk çıkan siteye giriyoruz. Upload archive diyoruz. Dosya seçeceksiniz. Zip şeklinde yükleyin. SD kart tam yükleyeceğim. Şu tıkladım. Arkadaşlar, bu bir parkur olur, herhangi bir dünya olur. Yani Java dünyasına normal dünyaya nasıl çevirdiğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, dünyam geldi. Buradan bize hangi versiyona dönüştürmek istiyorsun diyor. Gördüğünüz üzere burada bir sürü versiyon var. Ben Bedrock seçeceğim. Bedrock 1.1.9 1.19 pardon. Buradan Advanced Mode'dan dünyanın haritasını kuş bakışı bir şekilde görebilirsiniz bu şekil. Buradan dünya ayarlarını yapabilirsiniz. Zorluk, game mode. Bunları o şeyden de yapabilirsiniz yani. İsterseniz buradan da yapabilirsiniz. Buradan da dönüştürücü seçenekleri var da bunlarla çok oynamayın. Buradan convert diyoruz. Dönüştürülüyor diyor. Zip formatına dönüştürüyor.
İndirme hazır diyor. İndir. Kayıt yeri istiyor. Dosya indirildi. Bu dosyayı Minecraft'a peki nasıl atacağız? ZArchiver kullanmanızı öneririm. Dosyayı kes diyoruz. SD kart varsa cihaz hafızasına geliyoruz. Ben zipli dosyayı buraya yapıştırdım. Bunu buradan bir saniye, bir problem yaşadı. Buraya çıkart.